Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda size nasıl daha etkili bir şekilde rap şarkı söyleyebileceğimizi anlatacağım. üç madde sürecek sadece arkadaşlar. üç tane madde söyleyeceğim ve ben bu üç maddeyi söylemeden önce gerçekten hiçbir şekilde rap söyleyemiyordum. Bu e, maddeleri uyguladıkça çok geliştiğimi fark ettim. Siz de bu maddeleri uyguladıkça kendinizdeki gelişimi gözle görülür bir şekilde fark edeceksiniz. Arkadaşlar, birinci maddemiz şu. Ee, söylediğiniz şarkıyı, yani söyleyeceğiniz rap şarkısını en başta çarpı iki ile iki üç kere dinlemeniz gerekiyor. Ve iki üç kere çarpı iki hızla dinledikten sonra tekrardan normal hıza dönün. Ondan sonra o normal hız çarpı iki dinlediğiniz için size yavaş gelecek ve daha kolay söyleyebileceksiniz. Arkadaşlar, ikinci maddem şu. Lirikten bakıyorsanız eğer, lirikte elinizi yani telefonu elinizden geldiği kadar yakınıza tutun. Böyle demiyorum. Ama normalde böyle çok uzağa da tutmayın. Şöyle tutun. O zaman daha çok olayın içine girebiliyorsunuz. Ve şeyi söylerken, şarkıyı söylerken elinizden geldiği kadar zihninizi boş tutup sadece önünüzdeki liriğe odaklanmaya çalışmanız lazım. Arkadaşlar, Ee, hiçbir şekilde rap şarkıyı söylerken her kelimeyi bastıra bastıra söylemeye çalışmamanız lazım. Yani şöyle, diyelim ki size bir cümle vermiş. O cümleyi böyle her bir kelimeyi üstüne basa basa değil de bazı kelimelerini, söylemesi kolay kelimelerini normal bir şekilde, diğerlerini böyle kabaca üstünden geçerek söylemeniz gerekiyor. Çünkü diğer türlü bu rap işi olmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı şarkılar var. Çok hızlı rap söyleyen gruplar var. Onların şarkılarının sözlerine yetişmesi imkansıza yakın. O yüzden siz rap söylemekte zorlanıyorsanız her bir kelimenin üstüne basa basa değil, bazılarının kabaca üstünden geçerek söylemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bence siz de bu tavsiye ettiğim maddeleri mutlaka uygulayın rap söylemek istiyorsanız. E, akıcı bir şekilde rap söylemek istiyorsanız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Videoma like atarsınız sevinirim. İyi günler.